Hedefi tutturamadın diye seni işten attılar, öyle mi?
Aynen öyle.
Sizin bu şirketin adı neydi? Söylesene bir bana.
İş tecrübeniz var mı?
Tecrübeye gerek var mı? Bütün başbakanlarımızın bundan önce başbakanlık tecrübesi var mıydı?
Bu yılki hedefi aykırı çaycımız belirleyecek.
Ben hedefe karşıyım.
Hedefe de karşıymış. Arkadaşa bir kırk altılık rapor ayarlayalım. <laughs>
Airport'tan merhaba. Bu hafta stüdyomuzda sanat dünyamızdan bir ismi ağırlıyoruz. Bir filozofu Müfit Bey, hoş geldiniz. Çok derin bir giriş yaptık.
Oho. <laughs> Hak etmediğimiz bir ünvan oldu filozof.
Şimdi olmadı diye. Evet.
Bizimki e, film icabı filozofluk.
Elimdeki evet, film icabı ama yani e, filmle gerçeklik arasında ne diyeyim ayrıştıramıyorum ya. O kadar <laughs> örtüşmüş.
E, e, tabii şimdi e, film icabı bazı abartılar olabilir ama ben bu karakteri kendi ruh kardeşim gibi hissediyorum. Ben bu karakteri çok seviyorum. Çok severek, çok hissederek e, oynuyorum ve söylüyorum lafları.
Tabii orada uçağa da karşıyım diyorsunuz. <laughs> Batırma.
Yok, uç... <laughs> o şöyle, e, yani tamam uçak bir gelişmişlik diyor ama emin misin diyor. Yani uçakla bir yerden bir yere çok hızlı giderken bazı güzellikleri de kaçırıyorsun diyor.
Evet, haklı.
Yani bazen hani geze geze doğanın, tabiatın e, güzelliklerinin tadını çıkarta çıkarta yolculuk etme, ha, ya, yolculuk etmek mümkün.
Hele de Anadolu olursa bu güzellik.
Bunu da ıskalama diyor. Yani her şey çağımızın e, özetlerinden birisi ya da çağımıza pek çok isim takılıyor. İşte uzay çağı, iletişim çağı, işte internet çağı vesaire. Bir tanesi de hız çağı. Uçak tabii ki güzel bir şey. Tek başına karşı çıkılmaz ama e, ihtiyacımız yoksa da hıza, e, o hayatın, doğanın tadını çıkara çıkara yolculuk etmek de mümkün.
Yani her ne kadar da uçağa karşı, karşı olmanıza rağmen, mesela Çin gibi yerler herhalde. <laughs>
Başka seçeneğimiz yoktu.
Yok.
Uç, uç, evet uç, uçakla bile on üç saat.
En uzun uçuşunuzdu değil mi?
Evet, Şangay'a gittim. En uzun uçuşum o. Ee, Şangay Film Festivali'ne davet edilmiştik Mandıra Filozofu filmiyle. Ee, oraya gittim. Ee, hatta böyle bir bel problemi bile yaşadım cahilliğimden. Ee, şimdi oraya iş adamlarımız uçuyor. İşte orada da ben de giderken Volta atıyorlar sürekli. Ondan sonra ben de diyorum ki ya şu, yani niye burada da hapishane gibi volt atıyorlar, ne gerek var diyorum.
Koridorda.
Ben de on üç saat affedersiniz böyle tuvalet ihtiyacım bile olmadı, hiç yerimden kalkmadım.
Oturun aşağı.
Ben de bir bel ağrısı başladı. Şangay'da dolaşacağız, dolaşamıyorum, ayağıma vurdu falan filan. Sonra işte burada doktora gittim mecburen, orada Çince anlaşamayacağım için. Dedi ki ağır bir şey mi kaldırdınız falan filan dedi, bel fıtığı başlangıcı. Dedim yok, ne yaptınız en son dedi. Dedim ya uçak yolculuğundan başladı. Nereye? İşte Şangay kaç saat? on üç saat. Kalkmadınız mı? İşte, dedim hiç kalkmadım. Dedi ki ondan başka bir sebep aramaya gerek yok dedi. O iş adamlarımız sık uçtuğu için biliyorlarmış. Dedi ki yanılmıyorsam iki saatten fazla oturmamak lazım. Bir işte bir ayağa kalkmak, bir eklemleri işte hafif çalıştırmak lazım dedi. Bunu da özellikle <laughs> anlatıyorum ki bilmeyen varsa benim gibi aman ha dikkat etsinler.
Ki
O volta atanlara da gülmesinler, sonra başlarına benim gibi sağlık problemi gelebilir.
evet. Peki ne yaptınız o on üç saat boyunca? Uyudunuz mu? Film mi izlediniz? Nasıl geçirdin?
Ya film bizim de yine Mandıra Filozofu'ndan oyuncu arkadaşlarla, Hakan'la, Eser'le de yan yanaydık. Geyik muhabbetle on üç saati bitirdik yani.
Muhabbet ettiniz. Evet. Dolaş.
Nasıl geçti ben de anlamadım.
Evet.
Muhabbeti çok iyi arkadaşlar.
Yani film bile izlemediniz.
Film bile, filmde yok.
Sadece sohbetle geçti.
Dönüşte izledim, izlemedim. Sadece sohbet ettik ya. Anlamadım. Hakikaten şu an ben de şaşırdım <laughs> kendimize siz sorunca on üç saat araba.
Diyorsun. Şangay'ı gezebildiniz mi?
Ee, gezebildik, gezebildik.
Belki ağrılı sızılı nasıl gezdiniz bile bir.
Yok, giderek arttı. Gezdik Şangay'da.
Evet.
Ee, gayet güzeldi, şaşırdım. Yani bizim haberlerde hep böyle Çin fakirlik, yoksulluk, sefaletle e, haberler oluyor ama Şangay muhteşem.
Ama siz en üst noktasına gitmişsiniz.
Efendim?
Yani Şangay ve Hong Kong.
Tabii sadece Şangay'ı gördüm.
Hadi.
Diğer bölgeleri görmedim.
Evet. Yani çünkü orası en uç, en şaşalı, en gelişmiş Çin ticaretinin işte Hong Kong'la beraber başkentlerinden birisi.
Hmm. Evet. Evet. Hiçbir özel güvenlikli site bir mahalle kadar güvenlikli değildir. Değildir. Karşıyım. Değildir. Değildir.
Bekara karşı olmak kolay.
İstifa edebilir misiniz?
İstifa mı?
Çin'e doğru gittiniz.
Evet.
Batıya doğru nerelere gittiniz?
Batıya doğru
Ya da böyle ilginç bir seyahatiniz <laughs> oldu mu?
bir tane anım var. Bir şey gittik, e, ya Avrupa'da pek çok yere demeyeyim de belli başlı yerlere gittik. İşte Paris, işte Berlin, e, Dresden, Nürnberg, orada çekim yaptık dizinin bir bölümünü. Barcelona, İtalya'nın çok büyük bölümü, belli başlı yerlere gittik.
Tamamına yakın oldu.
Ee, İtalya <laughs> İtalya'da enteresan bir anım var. Şimdi E, o tabii turizm için çeşitli hikayeler uyduruyorlar mı diyeyim, belki de gerçektir. Verona'da, Verona şehrinde Juliet'in evi diye bir şey icat etmiş turizmciler.
Evet.
Gittik oraya hayran hayran bakarken her yere dediler ki Juliet'in evi var burada. Dedim Juliet'in evi mi ya? Juliet bir hayal kahramanı, bir oyun kahramanı mı?
Değil mi?
Yok, gerçekten yaşamış. Allah Allah, bir yaşıma daha girdim. Gittik. Bir kalabalık. Dünyanın her yerinden insanlar. Bir avlu, İtalyan e, evinin İtalyan avlusu. Oraya bir tane Juliet'in heykelini yapmışlar. Bilmiyorum siz gördünüz mü?
Evet.
Orada heykelini yapmışlar. Kapkara bir heykel, metal, oksitlenmiş mi ne? Şöyle de bir şey uydurmuşlar yine turizmciler. Efendim nasıl diyeyim? Juliet'in heykelinin sağ göğsüne dokunursan, daha dokunma da değil burada nasıl söyleyeyim?
Bitti.
Ya böyle bir avuç dolusu kadar dokunursan, e, efendim işte şans getiriyormuş da, e, mutluluk getiriyormuş, böyle bir şey.
Sırtın yere gelmiyor.
Dünyanın her yerinden insanlar, kadınlı erkekli, Juliet'in heykelinin önünde sıra olmuşlar. Juliet'in sağ göğsüne dokunacaklar. Biz tabii böyle bir şeye inanmadığımız için böyle sıraya girenleri e, seyrediyoruz. İşte sıraya giriyorlar, fotoğraf çekiniyorlar, sıraya giriyorlar, fotoğraf çekiniyorlar. Birden e, böyle bir ses duydum. Aa, Mandıra Filozofu diye kafayı bir çevirdim. Bizim böyle bir Türk vatandaşımız ve e, şeyle tur otobüsüyle gelmişler.
Grup.
Bir otobüs dolusu Türk. O zaman da dizi e, de Mandıra Filozofu var. Daha popülerim. Birdenbire bir fotoğraf çektirebilir miyiz dedi. Peki dedim, Juliet'in heykelinin yanında <laughs> ben.
Romeo.
Sonra bir, bir otobüs dolusu bizim Türkler de böyle, biz de biz de biz de ve sıraya geçtiler.
<laughs>
Şimdi fotoğraf şöyle.
Juliet.
Juliet'in e, heykelinde bir kuyruk var. E, sıraya giriyor insanlar, fotoğraf çektiriyor. Yanında ben varım. Sıraya girmiş insanlar fotoğraf çektiriyor. Juliet'in göğsüne dokunuyorlar. Benim Allah'tan dokunmuyorlar göğsüme. Fotoğraf çektiriyorlar. Böyle bir durum. Ve Japonlar her yerde var ya. Şimdi Japonlara bakıyorum bir taraftan. Japonların bir kısmı bir heykele bakıyorlar.
Biz
Bir bana bakıyorlar. İki sıra var. Ondan sonra herhalde dediler bu da yerel bir figür. Benim sıraya da girdiler. <laughs> Fotoğraf çektiriyorlar. Böyle bir e, anım var şeyde de, İtalya'da.
<laughs> güzel bir anım var diyorsun.
Evet.
İtalya'da böyle sizde iz bırakan yer olarak söylesem neresini çok beğendiniz?
Vay, İtalya'yı e, külliyen çok beğendim.
Her bir yeri
Gerçekten çok. Şimdi şöyle bir şey düşündüm. Ben ilk aslında İtalya'dan önce ilk yurt dışına çıkışım Paris uçaktan. Şu uçak havalandı. Kendi İstanbul'uma hayran kaldım. Aa, dedim ki gerçekten Yani bir, dünyada bir örneği yok. Ya, yani o doğa, o güzellik, gökyüzünden baktım. İstanbul'a hayran kaldım. Paris'e ineceğiz. Bir baktım Paris, Paris, Paris'i alçalmak üzereyiz dedi pilot. Bu ne ya? Bozkır'ın ortasında bir de sarı böyle belli belirsiz bir nehir akıyor. Yukarıdan dedim ya Paris, Paris'te bu muymuş? Ama indim, adamların şehrine hayran kaldım. Yani gökyüzünden kendi şehrime İstanbul'a hayran kaldım. Gökyüzünden gerçekten çok kötü görünüyor Paris. Hani kötü değilse bile en azından Bozkır'ın ortasında bir e, sarı nehir akıyor falan.
Evet.
İnince de adamların şehrine, şehirciliğine hayran kalıyorsun. İtalyanların da bir, hep derler hani Akdeniz ülkesi, insanlarını çok sevdim.
Sıcakkanlı.
Bir de çok güzel korumuşlar.
İyi bir yolcu musunuz? Mesela havayolu yolcusu olarak nasıl bir yolcusunuz?
Ben problemsiz olduğumu düşünüyorum. O anlamda soruyorsanız.
Ya belli zaten on üç saat oturmuş <laughs> kalkmamışsınız.
<laughs> Evet.
Yemekte aranız nasıl? Yiyecek, içecekte, uçaktaki ikramlarla?
Hiç ben problemsizim gerçekten.
Ya, iki yumurta kırıp getirseler yeter diyorsunuz.
Böyle bir kahve varsa kahvem için. <laughs> Yumurtayı bulursak daha ne?
Yok şimdi kırıyorlar artık havada, evet.
Evet.
Taze yumurta tereyağında üstelik.
Aa. O ya biz çok first class hiç uçamadık. <laughs> Onları sizden öğreniyoruz.
Ön, var tabii var, evet.
Var mı öyle şeyler? Uzak. Ha, şimdi galiba internet de başlıyor. Ben o Şangay'a uçtuğumuzda yazı vardı ama şansımıza henüz hayata geçmemişti.
İnternette var.
Şimdi artık internette başladı galiba, değil mi?
Başladı uzun hatlarda, evet.
Hmm.
Artık internet var mı diye herhalde üç beş yıl sonra sormayacağız.
Sormayacağız.
Kiminkisi daha iyi, hızlı mı? Yani internetin sorunlarını konuşacağız diye düşünüyorum.
Hmm. Ben diyete karşıyım. Çünkü doğada diyet diye bir şey yoktur. Sen bir kaplanın diyet yaptığını gördün mü hiç?
Görmedim. Ya aslında ben kaplan görmedim. Bir tek Anadolu kaplanlarını biliyorum. Onlarla da iş yapıyorum.
Kaplan diyet yapmaz. Açsa yakalar yer.
Önümüzdeki günlerde nedir planınız, bir programınız, sinema filminiz, diziniz var mı? Tiyatro, biraz da sanat yaşamınızdan bahsedelim de.
Ee, evet. Ya şöyle e, hayallerim var, plan haline gelmek üzere. Bir tane tek kişilik e, oyun e, düşünüyorum bu, bu sezona. E, işte onun böyle yazımı bitmek üzere provalarına başlayacağım. Biraz farklı bir tek kişilik oyun olacak, farklı bir deneyim olacak seyirciler açısından. Bir de iki tane birden sinema filmi düşünüyorum ama Mandıra Filozofu'nun dışında. Ama yine bizim çizgimiz belli. O çizgide iki film birden var kafamda.
O zaman biz de sizi hem başarılar hem de iki filme de birden kaynak <laughs> bulmanız ümidiyle diyorum. <laughs> Ve katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. Ee, çok sıcak, korkusuz, türbülanssız, güzel bir sohbet oldu.
Evet, çok fazla sallamadan bitiriyoruz bu arada.
Evet, biraz tabii ikramlar zayıftı hani <laughs> Yayın sırasında, yayın öncesinde gayet güzel.
Evet.
Öyle bir şeyler olsa olmuyor mu?
Ar- arkadan şöyle bir hostes dolansa diyorsunuz.
Evet, evet, olmuyor mu?
İki yumurta kırıp getirse.
Hafif böyle bir sarssanız, türbülansa girsek arkadan bir...
E onu da önümüzdeki yayın sezonuna yetiştirmeye çalışalım en azından.
Ya çok teşekkür ederim. Çok sıcak bir sohbet oldu benim için de.
Sağ olun. Biz de teşekkür ederiz.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun.